Merhaba çocuklar, ışığın soğurulması konusuna bakacağız bugün. Evet, ışığın madde ile etkileşimine baktığımız zaman ışık çevremizi ne yapıyor? Görmemizi sağlıyor. Bir enerji çeşididir. Ve ışık doğrusal yolla ne yapacak çocuklar? Yayılır diyoruz. Ve diyoruz ki bu bir enerji türüdür dedik. Aynı zamanda ne diyoruz? Işın denilen doğrular ile de ne yapılacak? Gösterilecek diyoruz. En büyük ışık kaynağımız neydi çocuklar? Güneştir. Işık ışınlarının maddeler üzerine düşünce o madde tarafından tutulmasına ışığın soğurulması, yani ışığın emilmesi diyoruz çocuklar. Evet, koyu renkli cisimler açık renkli cisimlere göre ışığı ne yapacak? Daha fazla soğuracak, daha fazla emecektir diyoruz çocuklar. Evet, soru 1'e baktığımız zaman yine bunu pekiştirelim. Aşağıdaki gömleklerden hangisi aynı ortamda daha fazla ışık ışınlarını yansıtır diyor. Şimdi soruda ne diyor? Işık ışınlarını yansıtır. Yani emmeyecek. Işık ışınlarını ne yapacak? Yansıtacak. Yaz aylarında biz ne yapıyoruz? Sıcağı çok fazla emmemesi için biz genellikle açık renkli kıyafetler ne yapıyoruz? Tercih ediyoruz. Onun için cevabımız ne olmalıdır? Beyaz ışık ışığı yansıtır diyoruz çocuklar. Üzerine düşen ışığı fazla yansıtan cisimler ışığı az soğuran cisimlerdir. Işık bir cismi ne kadar çok soğuruyorsa o kadar ne kadar çok soğuruyorsa yani o kadar az yansıtıyor demektir ve o kadar çok ısınır demektir çocuklar. Devam edelim. Radyometrede bir tarafı koyu, diğer tarafı açık renkli kanatlardan oluşan bir pervane bulunur diyoruz. Radyometrede ışık şiddeti arttıkça soğurulan ışık da ne yapacak? Artacak ve pervane bununla birlikte hızlanıp dönecektir diyoruz çocuklar. Burada da yine radyometre cihazını göstermiş. Soru 4'e baktığımız zaman Ahmet'in dondurması herkesinkinden önce eridiğine göre diyoruz. Ahmet'in dondurması aşağıdakilerden hangisi olabilir diyoruz. Güneşli bir günde Ahmet 3 arkadaşıyla birlikte dondurmacıdan her bir çeşit dondurma eşit miktarda almış. Burada diyoruz ki koyu renkler ışığı daha çok soğurduğu için daha çok ısınacak ve eriyecek. Açık renkler daha fazla yansıtma gerçekleştirdiği için daha uzun süre erimeden kalacaktır diyoruz çocuklar ve devam ediyoruz. Yukarıda verilenlerden hangileri ışığın soğurulmasının olumsuz etkisidir diyoruz. İlaçların bozulması olumsuz bir etkidir. Kumaşların renginin solması olumsuz bir etkidir. Fotosentez olayı bizler için ve bitkiler için önemli bir olaydır. Çünkü bitkiler bizim için ne yapıyor? Karbondioksiti kullanarak, zehirli gazı kullanarak bizim kullanacağımız forma, yani oksijen formuna dönüştürüyorlar. Bizlere besin ihtiyacımızı ne yapıyorlar? Fazlasıyla karşılıyorlar. Bunu ne şekilde yapıyorlar çocuklar, bitkiler? Fotosentez olayıyla gerçekleştiriyorlar bu olayı. Yazın aşağıda verilen renkli kumaşlardan hangisi deniz şemsiyesi yapmakta daha kullanışlıdır diyoruz. Deniz şemsiyesindeki amaç nedir?
Isınmanın daha az olmasını sağlamak değil mi? Onun için biz ne yapacağız? Açık renkli bir şey kullanırsak kumaşında ışığı yansıtacağı için kişiye daha bir ferahlık sağlayacak değil mi? Isınmayı engelleyecek diyoruz. Onun için cevabımız ne olmalıdır çocuklar? Bursa olmalıdır diyoruz ve devam ediyoruz. Evet, beyaz ışık ve renklere baktığımız zaman çevremizde birçok farklı rengi görebiliyoruz çocuklar. Beyaz ışık aynı zamanda güneş ışığının rengi diyoruz. Işık prizmasından geçtikten sonra renklere ayrılacak çocuklar. Burada görüyorsunuz beyaz ışık prizmaya gönderildiği zaman burada kutu sayamam diye kodladığımız kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor renklerine kadar ne oluyor? Yansıyor. Oluşan bu renk kuşağına bir spektrum ya da ışık tayfı adını veriyoruz çocuklar. Her ikisi de yine karşımıza gelebilmekte sorularda iki farklı terimiyle. Beyaz ışığı oluşturan 3 tane ana rengimiz var. Kıyma diye kodluyoruz bunu. Ne diyoruz? Kırmızı, yeşil ve mavi diyoruz. Bu üç renk ile ana renkler, ara renkler meydana gelecek çocuklar. Kırmızı ve yeşil birleştiği zaman sarıyı, kırmızı ve mavi birleştiği zaman magentayı, yine her üç renk birleştiği zaman beyazı ve yeşil artı mavi de neyi oluşturacak çocuklar? Çiyan dediğimiz rengi oluşturacak. Burada yine gördüğümüz üzere bakın kırmızı ve yeşil sarıyı, tüm renklerin oluşması beyazı, kırmızı ve mavi magentayı, mavi ve yeşil neyi oluşturuyor? Çiyan rengini ve tüm renklerin birleşimi zaten beyazdır dedik. Bunları da kodluyoruz çocuklar. Bakın burada ne diyoruz? Evet, burada mesela kırmızı yeşile kayısı olarak kodluyoruz. Kırmızı, mavi ve magentayı da nasıl kodluyoruz? Makam olarak kodluyoruz. Yeşil ve mavi yamaç olarak kodluyoruz çocuklar. Ve bu da yine diğer sorularda bize kolaylık sağlayacak diyoruz. Evet, yukarıda verilen tanımın doğru bir şekilde tamamlanması için boşlukları doldururken hangisi kullanılamaz diyor. Şimdi beyaz ışığı oluşturan ana renkler var. 3 tane ana rengimiz vardı ve kıyma diye kodlamıştık. Kırmızı, yeşil ve maviydi. Turuncu ana renklerimizden biri değildi çocuklar ve devam edelim. Evet, burada da yine aynı şekilde ışığı oluşturan ara renk, ana renkler kıyma olarak ne yapıyoruz? Kodluyoruz çocuklar. Bir prizmaya gönderilen beyaz ışık prizmadan çıktıktan sonra renklerine ayrılarak kırılıyor. Işığın hangi renklere ayrıldığını kutusayamam kelimesinden kodlayabiliriz demiştik. Az önce de kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor renkleri ne kadar ne yapacaktı? Ayrılacaktı prizmaya gönderdiğimiz zaman. Peki cisimlerin renkli görülmesine nasıl oluyor? Buna bakalım. Cisimler üzerine düşen ışığın Bir kısmını soğuruyor, bir kısmını da yansıtıyor. İşte bir cisim hangi rengi yansıtıyorsa biz cismi aslında o renk görüyoruz. Amaç bu, mantığı bu. Eğer bir cisim üzerine düşen ışığı yansıtmıyorsa biz o cismi ne yapıyoruz? Siyah görüyoruz. Örneğin burada beyaz ışık siyah topun üzerine gönderilmiş. Siyah top üzerine düşen beyaz ışığın tamamını soğurduğu için hangi renk görülecektir çocuklar? Tabii ki siyah görülecektir. Yine aynı şekilde beyaz topa beyaz ışık gönderildiği zaman bir cisim üzerine düşen tüm renkleri yansıtıyorsa o cisim beyaz renk görülür dedik. Ve burada da yine aynı şekilde beyaz renk görülüyor çocuklar. Ve devam edelim örneklerimize. Beyaz bir cisme hangi renk gelirse cisim o rengi yansıtır. Mesela beyaz bir topu mavi ışık gönderdiğim zaman ben hangi rengi göreceğim? Mavi rengi göreceğim. Veya işte bir cismin üzerine yansıtamayacağı bir ışık gönderildiği zaman o cisim nasıl görülüyor? Siyah görülüyor. Örneğin kırmızı bir topa ben yeşil bir ışık gönderdiğim zaman nasıl göreceğim? Siyah göreceğim çocuklar. Evet, devam edelim örneklerimize. Bir gün beyaz bir kutuyu kırmızı ışık altında hangi renk görür diyor. Yine az önce de söylediğimiz gibi beyaz ışık üzerine düşülen bu kırmızı ışık altında hangi renkte görülür diyor. Yine ne diyeceğiz? Kırmızı renkte görecektir diyoruz çocuklar. Evet, devam edelim. Kırmızı renkli bir cisme ışık gönderilirse ışık nasıl görülecek ona bakalım. Kırmızı renkli bir ışık kırmızı kitabın üzerine gönderildiği zaman kırmızı görülüyor. Yeşil bir ışık kırmızı kitabın üzerine gönderildiği zaman hangi renk görülecek? Kitabımız siyah görülecek çocuklar. Burada ne görülecek? Siyah görülecek. Çünkü yeşilin içinde rengimiz mevcutta olmadığı için siyah görünecek. Buraya baktığımız zaman ise yine aynı şekilde çocuklar kırmızı kitabın üzerine mavi ışık gönderildiği zaman siyah görülecek diyoruz. Evet, yeşil renkli bir cisim ışık gönderilirse kırmızı bir ışık gönderildiği zaman siyah görüyor. Ve yine devam edelim. Yeşil bir ışık yeşil kitabın üzerine gönderildiği zaman yeşil renk görülür. Yine yeşil kitabın üzerine mavi ışık gönderildiği zaman ne renk görülecek diyoruz çocuklar? Siyah renk görülecek diyoruz. Ve devam edelim. Yine mavi renkli bir cisme mavi ışık gönderildiğinde, yine kırmızı ışık gönderildiğinde siyah görülüyor. Mavi kitaba yeşil ışık gönderildiği zaman yine siyah görülecek çocuklar. Mavi zaten mavi olarak görülecek. Devam edelim.
Sarı renkli bir cisme ışık gönderildiği zaman, kırmızı ışık gönderildiği zaman çocuklar yine hangi renk görülecek? Kırmızı renk görülecek. Yeşil ışık gönderildiği zaman yeşil renk görülecek. Mavi ışık gönderildiği zaman da hangi renk görülecek? Siyah renk görülecek. Biz kodlamıştık değil mi? Makam demiştik. Burada yazması evet zor oluyor. Makam demiştik. Mavi ve kırmızı magenta. Başka ne demiştik? Kayısı demiştik. Kırmızı, yeşil, sarı renk oluyordu. Şöyle yapalım. Bir de ne demiştik? Makam. <clears throat> Bir de yamaç demiştik. Yeşil ve mavi ne oluyordu? Çiyan rengini veriyordu. Şimdi diyoruz ki yeşil <clears throat> yeşil ve zaten sarının içinde yeşil ve kırmızı olduğu için yeşil rengini ne yapacak? Görecek. Ve burada da ne diyoruz? Kırmızı ve sarıya baktığımız zaman yine kırmızı görülüyor. Mavi ışık sarı kitabın üzerine gönderildiği zaman nasıl görünüyor diyoruz çocuklar? Siyah renk görülüyor diyoruz. Ve devam ediyoruz. Güneş enerjisinden nasıl yararlanırız diyor. Şimdi güneş enerjisinden farklı yararlanma çeşitlerimiz var. Burada da gördüğümüz üzerine güneş enerjisi panelleri konulmuş değil mi? Sıcak su sağlayabilmek için biz bu sistemi ne yapıyoruz? Evlerimizin çatılarına yapıyoruz. En büyük zaten ışık kaynağımız güneştir çocuklar ve birçok araçta yine güneş panelleri ve pilleri kullanılmaktadır diyoruz. Evet. Yine güneş enerjisiyle yapılmış bir aracımız deniz suyundan içme suyu elde edilmesinde kullanılıyor. Radyometre ışık enerjisi hareket enerjisine dönüşüyor demiştik az önce de ifade ettiğimiz üzere çocuklar. Yine güneş paneliyle sıcak su elde ediyoruz. Seracılıkta ısınma amaçlı kullanıyoruz. Güneş pilleri elektrik akımı üretebiliyoruz. Güneş fırınlarında da yüksek sıcaklıklara kadar ne yapılabiliyor bu durum? Ulaşılabiliyor diyoruz. Bu amaçla birçok alanda aslında ne yapıyoruz? Güneş enerjisini kullanıyoruz çocuklar. Bize çok faydası olmakta. Evet, ışığın soğurulması kısmını işledik çocuklar. Bir dahaki dersimize aynalar kısmına geçiş yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.